They call me a little grown up. See, I'm upset because I've always been stuck. But I don't know what it is I'm without. Guess I'm in love with always feeling down. Was fully consumed by all of the petty things that I.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Cantat. Bugün sizlerle SQL konusuna değineceğiz. Hemen başlayalım. SQL İngilizcesi Structured Query Language, Türkçesi yapılandırılmış sorgu dili olan verileri yönetmek ve tasarlamak için kullanılan bir veri tabanı yönetim sistemidir. SQL kendisi bir programlama dili olmamasına rağmen birçok kişi tarafından programlama dili olarak bilinir. Bunun sebebi arkadaşlar, herhangi bir dil kullanalım. Mesela ASP, PHP veya .NET fark etmez. Büyük çaplı bir yazılım yaratacağınız zaman mutlaka bir veri tabanına ihtiyaç duyarsınız. Bu veri tabanının içindeki veriler üzerinde değişiklikler yapmak gerektiği zaman SQL'e ihtiyaç duyarsınız. Burada da bahsettiği gibi SQL'e özgü cümleler kullanarak veri tabanına kayıt eklenebilir, olan kayıtlar değiştirilebilir, silinebilir ve bu kayıtlardan liste oluşturulabilir. Neymiş? Kısaca SQL veri tabanını etki etmek için kullandığımız bir dil. Burada tarihçesinden bahsetmiş. Buraya giriş yapmayacağım. Aynı zamanda bazı kod yapılarından bahsetmiş. Neler kullanıyoruz falan. Şunları zaten tanıyorsunuz. Bunları SQL Tutorial yani W3Schools adresinden sizlerle işleyeceğiz ikinci videoda. Umarım güzel olur. SQL dilini kullanan veri tabanlarından bahsetmiş. Bunları ayrı ayrı inceleyebilirsiniz. Bu satırdaki adresten yararlanarak. Yani bu ilk videoda bahsedeceğim sadece bu kadardı. Uzun bir konu olmayacak açıkçası. İkinci video biraz uzun olabilir. Çünkü şunları aşama aşama işleyeceğim tek videoda, öyle düşünüyorum. Yani çok zor bir şey değil, yapabileceğimiz bir şey ama tek tek not almanızı istiyorum. Yani sınavı geçmek istiyorsanız zaten sınav için hazırladığım bir video. Umarım işinize yarar. Yani çok fazla bir şey düşünmüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.